SekonderKimya kanalından hepinize merhabalar gençler. Ben kimya öğretmeni Zekeriya Özgüner. on birinci sınıf kimya birinci dönem ikinci ortak yazılı sınavı için hazırlık senaryoları çekmeye devam ediyoruz. Şu anda elimizde Palme Yayınları'nın birinci senaryosu var. Hazırsanız arkadaşlar sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde gelmiş. X, Y, Z elementleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. X, Y, Z element atomlarının temel haldeki elektron dizilişlerindeki son orbitalleri sırasıyla P üç, S iki ve P altıdır. Tümü de üçüncü periyottadır diyor. Aşağıdakileri cevaplamaya geçmeden önce dizilimlerini yazıp bakıyorum arkadaşım. X için bir S kare, iki S kare, iki P altı. iki P üç diyemem çünkü üçüncü periyotta olduğu için üçüncü katmana geçmem lazım. bir S, iki S, iki P, üç S ve üç P üç oldu. X tamam. Y için bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare ile bitti. Z için de bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı. Şimdi burası üçüncü periyot beş A grubu. Burası üçüncü periyot iki A grubu. Burası da üçüncü periyot sekiz A grubu. Buna bağlı olarak aşağıdaki soruları cevaplıyorum. Atom numarası en küçük olanı sormuş. Bunlar üçüncü periyotta. Dolayısıyla şöyle bir sıralayalım. üçüncü periyotta on, on beş, şurası on, on iki, Y on iki, X on beş, Z on sekiz. O zaman düzeltiyorum şurayı. Şurası Z olacak. Atom numarası en küçük olan Y. İkinci öncülümde B seçeneğinde ise I U P A C''a göre on sekizinci grup, on sekizinci grup sekiz A. Hangisi sekiz A'da? Z sekiz A'da. Küresel simetri özelliği gösterme, tam doluluk ya da yarı doluluk. Değerlik katmanına bakıyorum. Burası tam dolu, burası yarı dolu. O zaman burada küresel simetri var. Değerlik katmanı burada tam dolu, küresel simetri var. Burada değerlik katmanı tam dolu, tam dolu, küresel simetri var. Küresel simetri özelliği gösteren elementler X, Y ve Z. Üçü de küresel simetri özelliği gösterir. İkinci sorum yükseltgenme basamağı ile alakalı olarak şu şekilde sorulmuş. Altı çizili elementlerin yükseltgenme basamakları bulunarak sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde yazıldığında oluşan altı rakamlı sayı unutulmuş bir bankamatik kartının şifresini vermekte. Ee, bana da bankamatik kartının şifresini soruyor. Tek tek hepsinin sırasıyla yükseltgeme basamağını bulacağım. Birinci öncülde verilen sodyum sülfatta kükürdün yükseltgenme basamağı. Kükürdün yükseltgeme basamağını soruyorsa sodyum ve oksijeni benim biliyor olmam lazım. Verilenlerin hepsi bileşik ve bileşiklerin hepsinde sağ üst köşede herhangi bir rakam yok. Yani yük değeri yok. O zaman sıfıra eşit. Burada nasıl yapıyorum? İçeridekilerin hepsinin yükseltgeme basamaklarını toplayıp sıfıra eşitleyeceğim. Sodyumdan iki gelecek. Kükürdünkünü bilmiyorum. Oksijenden eksi sekiz gelecek, sıfır. Kükürdün yükseltgeme basamağı burada artı altı olarak bulunacak. Birinci öncülümde artı altı olacak. İkincisinde magnezyum Nitratı vermiş. Burada azotu soruyor. Bu çaprazlamada magnezyum üzerine artı iki gidecek. Nitratın üzerine eksi bir gelecek. Sonrasında artık sağ üst köşede bir şey var. Eksi bir. Bu karışıklığa sebep olmasın diye ayırdım. Azotu bilmiyorum. Oksijeni biliyorum. Eksi iki. Azotu bilmiyorum. Oksijen üç çarpı eksi ikiden eksi altı eşittir. Eksi bir. Azot eşittir. Artı beş. Üçüncü seçeneğimde kalsiyum karbonattaki karbonun yükseltgenme basamağını sormuş. O zaman kalsiyumu biliyorum artı iki. Oksijeni biliyorum eksi iki. Kalsiyum artı iki artı karbon eksi altı eşittir sıfır. Karbon eşittir buradan artı dört. Dördüncü öncülümde potasyum fosfat. Burada neyi sormuş bana? Fosforun yükseltgenme basamağını sormuş. O zaman potasyumu biliyorum, oksijeni biliyorum. Potasyum artı bir, oksijen eksi iki. üç artı fosfor eksi sekiz eşittir sıfır. Fosfor eşittir artı beş gelir buradan da. Beşincisinde potasyum permanganat içerisinde manganın yükseltgenme basamağını sormuş. Potasyum artı bir. Oksijen eksi iki artı bir artı mangan eksi sekiz eşittir sıfır. Mangan eşittir buradan artı yedi geldi. Sonuncusunda sodyum sülfatı vermiş yine. Birincisi ile sonuncusu aynı. Ne olacak o zaman? Hesap da aynı olacak. Burası artı bir, burası eksi iki. iki artı kükürt eksi sekiz eşittir sıfır. Kükürt eşittir artı altı. Şimdi sırasıyla yazacağım. Birincisinde altı, ikinci sırada beş, üçüncü sırada dört, dördüncü sırada beş, beşinci sırada yedi, altıncı sırada altı. Bizim aradığımız şifre altı yüz elli dört bin beş yüz yetmiş altı olacak. İkinci sorumuzun çözümü bu kadar arkadaşlar. Üçüncü sorum gazlarla alakalı olarak şu şekilde sorulmuş. Şekildeki pistonlu kapta sekiz gram C H dört gazı vardır. Bu kaba aynı koşullarda bir miktar S O iki gazı gönderildiğinde piston üç B konumunda dengede durmaktadır. Buna göre eklenen S O iki gazı kaç gram olduğunu bulunuz demiş. Şimdi P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Bu bir pistonlu kap. Pistonlu kaplarda basınç sabittir. Aynı zamanda sıcaklıkta değişiklik var mı? Hayır. Sıcaklık da sabit, R de sabit. O zaman hacim ile mol sayısı doğru orantılı. Yani ben ilk etapta şuradaki mol sayısını bulsam. N eşittir M bölü M A. N eşittir sekiz bölü on altı. C H dördün, C H dördün molekül ağırlığını hesaplarken karbonun atom ağırlığı on iki, hidrojen dört çarpı bir, on altı geldi. O zaman benim maddem sıfır nokta beş molmüş. sıfır nokta beş mol olan C H dördüm V hacmi kaplamış. Öyle bir etki oluyor ki ben buraya bir şeyler ilave ediyorum. Hacim üç V oluyor. üç V konumunda duruyor. Basınç ve sıcaklık değişmeden. Ne yaptı? Hacim üç katına çıktı. Mol sayım da üç katına çıkmalı. bir nokta beş mol olmalı. Son durumdaki mol, mol sayısı bir nokta beş mol. İlk durumdaki mol sayısı sıfır nokta beş mol. O zaman aradaki fark N eşittir bir nokta beş eksi sıfır nokta beşten bir mol. Bu nedir? Eklenen gazın mol sayısıdır. Bana gramını sormuş burada. N eşittir M bölü M A. Mol sayısını buldum. Kütlesini bilmiyorum. Molekül ağırlığını yine verilenlerden buradan hesaplayacağım. Kükürt otuz iki, oksijen on altı çarpı otuz iki, otuz iki artı otuz iki, altmış dört. M eşittir altmış dört gram S O iki gaza ne yapılmış kap içerisine eklenmiş. Ekleme yapılan gazın miktarı bu kadar arkadaşım. Dördüncü sorum yine ideal bir gaz. Sıcaklık verilmiş, hacim verilmiş, gazın gramı verilmiş. Bu gazın basıncının kaç atmosfer olduğunu sormuş. Neredeyse ideal gaz denklemi olan P V eşittir N R T. Param varsa N R T'daki hemen hemen bütün değerleri bana vermiş. Sadece basıncı soruyor. Hacim dört nokta bir. Mol sayısı için N eşittir M bölü M A'dan hesaplama yapıyorum. N eşittir üç nokta dört bölü on yedi sıfır nokta iki. R için öyle bir değer seçmeliyim ki hem sıcaklıkla hem de hacimle uyumlu olsun. Benim sıcaklığım ne kadar? yirmi yedi. yirmi yedi santigrat derecenin üzerine iki yüz yetmiş üç eklediğim zaman Kelvin cinsinden buldum. Ne kadar? üç yüz Kelvin. O zaman ben R değerini sıfır nokta sıfır seksen iki alsam buraya da üç yüz yazsam. Sıfırlar gitti. sekiz nokta bir kalır. Bununla sekiz nok-, pardon, sekiz nokta iki kalır. dört nokta bir ile sekiz nokta iki sadeleşir. Burada iki kalır. üç kalır. iki kere üç altı çarpı sıfır nokta ikiden bir nokta iki atmosfer olarak basınç bulunur. Beşinci sorumuz gazların yayılmasıyla alakalı, yani Graham difüzyon yasasıyla alakalı bir soru. Hidrojen ve oksijen ideal gazları aynı anda ve aynı sıcaklıkta şekildeki cam borunun açık uçlarından gönderiliyor. İlk karşılaşmaları cam borunun hangi noktasında olur demiş. Şimdi ne yapmam lazım o zaman? Hızlarını kıyaslamam lazım. Kıyaslayalım.
Sıcaklık aynı dediği için sıcaklıkla ilgili işlem yapmayacağım. Sadece gazların isimleri ve molekül ağırlıklarını biliyorum. Gazların hızları oranı molekül ağırlıklarının kareköküyle ters orantılı. Oksijenin M A'sı otuz iki bölü hidrojenin M A'sı iki. otuz iki bölü iki on altı. Kök içerisinde on altı. Kök dışına nasıl çıkacak? dört çıkacak. Buranın anlamı hidrojen gazının hızı dört V ise oksijen gazının hızı V. Kısaca oksijen burada bir birim gittiğinde hidrojen dört birim gidecek. üç, dört birim gidecek. Hidrojen tekrardan dört birim gidecek. Oksijen bir birim gidecek. Şimdi arada o kadar mesafe olmadığına göre ve hidrojen gazı da hızlı olduğuna göre hidrojen gazı Y'den sonraki konuma geldiğinde oksijen gazı da K'dan sonraki bir konuma geçecek. Karşılaşmaları tam olarak burada gerçekleşecek. Ne diyeceğim ben ona? Y ve K arasında karşılaşırlar diyeceğim. Graham difüzyon yasasını da bu şekilde uyguladık ve geçtik diğer sorumuza. Gerçek helyum gerçek gazının bulunduğu koşullar tabloda verilmiş diyor. Buna göre helyum gazının idealliklerini kıyaslayın. İdeal gaz demek tanecikler arasında etkileşim yok denecek kadar az. Gerçek gaz demek tanecikler arasında etkileşim olan demek. Sıcaklık ve basınç koşullarını düşünürsem <coughs> basıncını arttırdığım bir gazın tanecikleri birbirine yaklaşır. Gerçekliğe yaklaşır yani. Basıncın düşük olduğu yerde idealliğe daha yakın. Basıncın düşük olduğu yerde bir de sıcaklık kıyaslaması yapabilirdim ama sadece bir değer verilmiş. O zaman helyum gazı ikinci koşulda ideale en yakın. Sonrasında basıncın aynı olduğu koşulda sıcaklık fazla olursa üç bölü iki K T'den dolayı kinetik enerjisi artan gaz tanecikleri hızla hareket edip birbirinden uzaklaşacak. Bu ne demek olacak o zaman? Basıncın aynı olduğu koşulda sıcaklık artarsa gazım idealliğe daha yakın olacak. Sıralamam iki büyük, üç büyük, bir olacak altıncı soru için. Bu senaryodaki soruların hepsini çözdük. Palme Yayınları'nın birinci senaryosunu çözmüş olduk böylece. İnşallah fikir vermesi açısından faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki senaryoda görüşmek dileğiyle. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.